Kanala hoş geldiniz. Bugün sizlerle bumbar dolması yapacağız. Öncelikle bir kaba yarım kilo kıymamızı koyuyoruz. Ardından e, biberlerimizi ufak ufak doğrayıp onları da içine ekliyoruz. Bir demetten birazcık az olan maydanozlarımızı doğradık. Ardından onu da ekliyoruz. Domatesimizin kabuklarını soyuyoruz. Domateslerimizi ufak ufak kestikten sonra onu da içine ekliyoruz. Bir avuç naneyi de içine ekliyoruz. iki kaşık pul biberimizi de içine ekliyoruz. iki kaşık tuzumuzu da içine ekliyoruz. iki kaşık salçamızı da içine ekliyoruz. Bir baş sarımsağımızı da kestik, onu da içine ekliyoruz. İsteğe bağlı arttırıp azaltabilirsiniz. Pirincimizi yıkadık. bir buçuk kilo pirincimizi yıkadıktan sonra içine ekliyoruz. Biz üç buçuk kilo için, üç buçuk kilo işkembe için bir buçuk kilo pirinç koyduk. Siz bunu çoğaltıp azaltabilirsiniz işkembenize göre. İşkembelerimizi temizledik. Şimdi içlerini dolduracağız. Tenceremizin içine su doldurduktan sonra üstüne veriyoruz. Yaptığımız işkembeleri buranın içine atacağız. Burada kaynayacaklar. Bir çay bardağı kadar yağımızı da içine boşaltıyoruz. İç harcımızı karıştırıyoruz. İyice karıştırıyoruz. İsteğe bağlı acısını azaltabilirsiniz. Acısını, nanesini. Evet, temizlediğimiz işkembeleri dikiyoruz.
İpiniz biraz kalın olmalı ki ip açılmasın, açılıp içine dökülmesin. Şimdi içini dolduruyoruz. İçini fazla doldurmamaya dikkat edin. Çünkü pirinç suyunu çekince şişiyor. Şişince patlıyor.
Kıyafetlerimi çek.
Hepsini böyle diktikten sonra su koyduğumuz tenceremizin içine atacağız. Orada kaynamalarını bekleyeceğiz. Bütün işkembelerimizi doldurduk. Şimdi tenceremize atıyoruz. Diğerlerini atmıştık. Yaptıkça içine boşaltıyoruz. Bunlar burada iki üç saate kadar pişecek. Bunları pişmeye bırakıyoruz. Evet, kaynamaya başladı. Ee, bir yarım saat, bir saat sonra yemeğe hazır. Mardin usulü bumbar dolmalarımız pişti. Hepinize şimdiden afiyet olsun. Denemenizi tavsiye ederim. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Yorum yaparsanız sevinirim.